Arkadaşlar bahçemden akşam üzeri hava kararmak üzereyken bir görüntü almak istedim sizler için. Şu anda da oldukça güzel bir görüntüsü var. Gündüz çekmiştim ama e, şu anda da hava kararmak üzere, bakın. Ne kadar güzel görüntüsü var. Ayçiçekleri çok güzel açtılar her tarafta. Kısım kısım bakın şurada da var. Orada da var. Ön tarafta da var. Ee, burada fasulyelerimiz var. Yalnız bunlar sırık fasulye değilmiş anladığım kadarıyla. Yer fasulyesi. Ee, şu karşıda fasulyelerimiz var. Onlar sırıklara sarıldı ama bunlar sarılmadılar. Bunlar o sarılanlardan değil. Bir daha e, geldiğim zaman bunları çıkarayım. Sırıklarını boşuna yer işgal etmesinler orada. Burada aa ben şimdi bahçeyi komple suladım ama bu kısmı sulamayı unutmuşum. Tüh. Allah Allah. Burayı sulamamışım. Burada e, biberlerimiz var. Şunlar nedir acaba, yaprağından tanıyan var mıdır? Kabak da olabilir. Kabağa ben benzetiyorum ama başka ne olabilir ki? Çileklerimiz de tek tük geliyor işte aralarında. Alıyoruz. Ee, ayva ağacımız. Güllerde çok yoğun vardı geçen sefer. Bu gülde. Bakın şuraların hepsini o tomurcukları olup kapandıktan sonra kestim uçlarını ki yeniden versin diye. Ee, şunlar ay çekirdekleri. Ay, pardon, ay çekirdeği dediğim şey e, yer elması. Bu da ay çekirdeğine benziyor e, çiçekleri. Ve çok uzun süre kalıyor bu çiçekler burada. Bakın aynı ay çiçeği gibi bayağı büyük uzuyorlar onlar da. Çiçekleri de çok güzel. Ee, güller burada açmış şu anda gene. Ee, kısım kısım yani yedi veren bunlar. Bir bakıyorsunuz açıyor. Ondan sonra biri kapanıyor, öbürü açılıyor. Hiç boşluk bırakmıyorlar maşallah. Şöyle buralar hep ee, biber fideleri var buralarda. Şu ay çekirdek şeyler, e, yer elmaları her taraftan çıkıyor. Demek ki e, o çıkarıp da küçük küçük parçaları onları alıp attık. Sağa sola atınca onlar da hayat buldu oralarda. Ee, şuralarda da ha, domateslerimiz oldukça güzel maşallah. Bu sene İnşallah domates yiyeceğiz. Çünkü şu uçuşan şeyi görünce bir an ürktüm. Bir kirpi, kirpi var buralarda. Bir tane gördüm sabah. Bayağı küçük yavru kirpi ama. Ee, korktum ondan açıkçası. Korkma değil de yani tiksindim.
Dedim yoksa buraya mı geldi? Ee, bir bakalım, hava kararmaya başlıyor. Daha fazla kararmadan ben de videomu kapatırım, bitiririm. Ee, şöyle bir görüntü alayım. Bakın şöyle halıları falan da burada bugün yıkadık. Yaz moduna geçtik artık. Ee, şeyleri salıncağı kurduk. Masa sandalyeleri yıkadık. Sonra şurada şark köşesi vardı. Onu da kurduk. Ee, şöyle bir açayım. Yüzeysel de olsa ışığı açayım da az olsa bir göstereyim. Heh. Verandamız bu şekilde. Salıncaklar, salıncağı kurduk. Tekstil malzemelerini e, kışın içeri alıyoruz. Salıncak bahçede ama tekstil malzemelerini içeriye alıyoruz kışın. Yıkadık, kuruttuk onları. Ocağımız. Yani verandada da kullanıyoruz onları. Şurada ayrıca çay, çay e, nedir o? Başka neler yaptık bugün? E, sandalyeler, sekiz kişilik sandalyeler. Burada dört tanesi de. Şurası e, şark köşemiz. Bu şekilde şöyle karşıdan göstereyim. Paletlerle yapmış olduğum bir oturma köşesi burası. Şöyle kenarlarda çiçekler var buralarda. Akşamları çoğunlukla buradayız yazın. İçeri pek giren olmuyor. Burada oturuyoruz. Yemeği burada yiyoruz. Gün boyu çok çalıştık, çok yorulduk. Bahçede, bahçe işleri, ben bahçe işleriyle uğraştım. Eşim de e, evin temizliğiyle uğraştı. Bayağı iş yaptık bugün. Yarın sabah da tekrar İstanbul'a ben döneceğim. Eşim kalacak. Ee, yaz bitene kadar eşim kalır artık burada. Ben hafta sonları gelip giderim. Ee, şurada da barbekü. Barbekü yaptığımız zaman, mangal falan yaptığımız zaman oradan alıp hemen şurada çok yakın burada servis edip yiyoruz. Şu çiçeklerden şöyle getirdim koydum. İnşallah tutarlar bunlar.
Şunlara bakın. Ee, bunlar şey neydi? Sardunya. Ve diğeri de acem halısı. Acem halıları aşağı sarkar. Sardunyalar da yukarı doğru. O, yetiştiği zaman çok güzel bir görüntüsü olacaktır bunların. Arkadaşlar durumlar bu şekilde. Şimdilik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.